Merhabalar değerli dostlar, sevgili arkadaşlar. Bugün Almanya'nın bugüne kadar en sıcak gününden size bahçemden, çiçeklerimden, daha doğrusu çiçeklerimin bir kısmından, bugün yapacağım işlerden bugün size bir video çekiyorum. İnşallah hepiniz iyisiniz, sağlıklı ve sıhhatlisiniz. Gününüzün bu güzel çiçeklerin renginde, bu güzel güneşin parlaklığı kadar güzel geçsin inşallah. Ve videoma şimdi sizinle beraber başlayalım. Arkadaşlar videomu çekiyorum. Videom uzun sürerse videomu biraz aceleye alacağım. Çabuk çabuk geçireceğim o kısımlarını. Çünkü bugün yasmin çiçeğimi gördüğünüz gibi bu demir tutanağa tutturacağım. Çünkü benim yaseminim çok büyüdü. Geçen seneden kalmaydı. Kışın korudum ve kurtardım çok şükür. Şu anda çok büyüdü. Tomurcuğa durdu. Çok sallanıyor. Her geçtiğimiz yerden bir dalını kırıyoruz. Ben de bu sarı demire tutturup sabitleştirmek istedim. Birazdan gülümü budayacağım. Kırmızı gülü arkadaşlar izleyenler bilir. İzleyen arkadaşlar, izleyen dostlar kırmızı gülü hikayesini bilir. O kırmızı gülün bugün çoktandır, bir aydan fazladır açmış olan, solmuş olan çiçeklerini keseceğim. Çünkü kırmızı gül arkadaşlar neden kesiyorum? Kestikten sonra size göstereceğim. Ben kırmızı gülümü neden kesiyorum bugün? Neden buduyorum daha doğrusu? Kesiyorum diyorum. İster istemez arkadaşlar insan video çekerken dili sürtebiliyor. Kelimeleri yanlış yerde kullanabiliyor. Ben bugün gülümü kesmiyorum. Bugün gülümün tomurcuk açıp da solan kısımlarını buduyorum. Kısmet olur da çiğ yasemin çiçeğimi bu demire bağladıktan sonra gülümün budamasına geçeceğim. Yasemin çiçeğimi bu tarafa getirdim arkadaşlar. Çünkü hava çok sıcak. Bayağı bir sıcak. Çiçekler hemen hemen boynunu bükmüş. Sardunyalarının hepsini gölge kenarlara aldım. Hatta gidip birkaç petunyamı da getirdim. Petunya normalde sıcaktan çok etkilenmiyor. Ama şimdi öğlen saati sulamak istemediğim için birkaç tanesini gölgeye aldım. Akşama doğru tekrar sulayacağım. Petunyalar akşam saatinde sulanınca sabahki tüm gününü güzel geçiriyorlar. Ama şimdi çok çok büyük bir, çok çok böyle ağır basan bir sıcak var.
Bu sıcaktan dolayı birkaç tane petunyayı da gölgeye indirdim. Arkadaşlar bu yasemini şimdi bağlayacağım. Bağlayıp bitirdikten sonra yaseminim çok açmış. İnşallah yaseminim artık bir kışı geçirdiği için bu sene de biraz korursam artık kışa dayanıklı bir yasemin olur. Dışarıda bırakırım tabii ki koruyarak. Çünkü çarkıfeleği de ben 3 sene üst üste korumuştum. Üstüne böyle bayağı bir toprak koydum. Ondan sonra laylon kapattım ve çarkıfeleğim artık kışa dayanıklı bir tane çiçek oldu. Şimdi onu da başka gün çekeceğim. Çok tomurcuklandı. Çok açıyor. Arkadaşlar tekrar şu anda Yasemin'i gülün gölgesine çektim. Gülün gölgesinde bu taraf daha da esiyor. Orada hiç esinti yoktu. Buradan da bağladıktan sonra, bitirdikten sonra gülümün budamasına geçeceğim. Arkadaşlar sardunyalar da bayağı sıcaktan etkilendi. Bu kadar güzel görünen sardunya tomurcukları bile içinde bayağı bir yağmur görürlerse hepsi gidecek. Çünkü önümüzdeki hafta zaten yağmurlu. Arkadaşlar videomu biraz çabuk götürüyorum. Hatta çabuk yaptım. Çabuk geçmesi lazım. Çünkü biraz uzun olacak. Gülümü budadıktan sonra size gülümü neden budadım onu anlatacağım ve göstereceğim de arkadaşlar. Göstereceğim neden gülümü budadım. Çünkü bu gülümün açmış olan tomurcukları artık sadece gülün üstünde gülün vitaminlerini alıyor. Gül, biz nasıl vücudumuzu koruyorsak bu gül ağacı da olsun, diğer sardunya olsun, petunya olsun, çiçekler de yukarıdaki çiçeklerini beslemek için her zaman efor harcarlar. O efor sırasında bitmiş bir gülün tomurcukları da yok artık. Neden? Kalan tohumlar yukarıda kalsın. Onu kesiyorum. Birazdan size göstereceğim. Çünkü bir gül olsun, bir çiçek olsun açtıktan sonra tohum almak istemiyorsak o bitmiş, açmış olan tomurcuğu kesmemiz lazım. Çünkü boşuna o çiçekler vitaminlerini üstteki dallara, üstteki tomurcuklara vermesinler. Tomurcuk açılıp bitmişse şu anda gülümü budadım ve hepsini yere attım. Çünkü sıcak hava, sonra serin olunca toplayacağım birazdan tabii ki. Şimdi arkadaşlar size gülün üstteki dalını indireyim. Neden budadım? Şunu da atayım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kestiğim hiç üstünde artık gül kalmayan ya da birkaç tanesinde bazı güller tekli olanları kestim. Arkadaşlar size göstermek istiyorum. Şu anda sürgünü görüyorsunuz değil mi? Şu çiçeklerini kestiğim dalların hepsinde böyle yeni sürgünler çıkacak. Birkaç tanesinde çıktı bile, ben geciktim. Budama yapamadım. Gördüğünüz gibi bunda da çıktı arkadaşlar. Birkaç tanesinde şu anda var. Bu sürgünler yeniden tomurcuklanıp güllerini açacaklar. O yüzden gül ağacı olmuş bitmiş güllerine efor, vitamin vermeyecek ve yeni çıkan sürgünlerini besleyecek. Ve o sürgünler tekrar tomurcuklanıp güllerini açacak. Bunlar yeni tomurcuklar. Onları kesmedim. Arkadaşlar bayağı bir gülleri solmuş, bitmiş. Üst kısımdaki dallarını budama yaptım. Güzelim gül ağacımın. Gördüğünüz gibi şu andaki güllerin hepsi canlı ve güzel. O yüzden onları almadım ve almama gerek yok. Zaten güllerimizin, çiçeklerimizin çiçek açmasını istediğimiz için bakım yapıyoruz. Ama gereksiz olan bütün gülleri üstten olsun, orta kısımlardan olsun, yerde gördüğünüz gibi hepsini kestim. Arkadaşlar abitülon çok çok etkileniyor sıcaklardan. Papatyam da biraz etkilenmiş, o kadar değil. Arkadaşlar bu çiçeklerim artık yavaş yavaş tomurcuğa durdu. Açsın da beraber bakalım acaba neyi bu saksının içine hangi soğanları koymuşum, çok merak ediyorum. Abitülon çok açtı. İnanılmaz bir şekilde açtı. Çok mu canlı, çok mu güçlü? Hayır. İnanılmaz şekilde çiçek var üstünde. Çiçeklerini de açıyor ama yaprakları bu sene geçen seneye göre çok küçük. Bir de çok cılız. Sanırım artık bu abitülonumun yavaş yavaş toprağa ekilmesi lazım. Ama bu sene de korumak istiyorum. Tam artık kışa dayanıklı olmasını istiyorum. Yasemini bağladım. Artık yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıp o güzelim, o kokulu çiçeklerini açsın. Arkadaşlar biraz da sardunyaları size göstereyim. Sardunyalar şu anda güzel durumda ama gerçekten keyifleri çok yok. Çünkü çok sıcak. Akşam suyunu aldılar. Gölgede de duruyorlar. O yüzden eğer bu çiçeklerin bir yağmur aldıklarında yukarıdaki tomurcuklar artık yavaş yavaş budamaya mahkum olacak ve ben de onları budamak zorundayım. Çünkü önümüzdeki hafta yağmur var. Ne kadar korusam da yağmur vuracak.
Çiçeklerimin saksıları ağır arkadaşlar. O kadar çok taşıyamıyorum. Aslında sardunyalar çok büyük saksı gerekmiyor sardunyalara. Ben neden büyük saksılara ektim? Hepsine birer, ikişer, üçer tane ektim. İkincisi sıcak hava da olsa dahi o kadar çok etkilenmesinler diye. Sardunyalar için saksı çok önemli değil. Yeter ki toprağı güzel olsun, vitaminli olsun. Çünkü sardunya öyle büyük köklere sahip, çok kök salan bir bitki değil. Daha çok o yukarıda dallanır, budaklanır, güzel olur. Şu begonyam da çok güzel. Üzerinde çok güzel kocaman açmış begonyam vardı. Biri geçerken düşürmüş. Bu kırmızı gördüğünüz gibi İspanyol eteği gibi olan harika petunyamı da yeni aldım. 1-2 hafta oldu. Yukarıdaki mavi mor görünüyor ama arkadaşlar gerçekten mavi, koyu mavi. Böyle çıtır pıtır. Çok güzel arkadaşlar. Bugün hava çok sıcak. Ben de bir şeyler yapamıyorum. Sağ kolumda bir sıkıntı var. Şimdi gülü budadınız diyeceksiniz. Dikkat ederseniz sol kolumla budadım. Yavaş yavaş budadım. O yüzden biraz videomu çabuklaştırdım ki sıkılmayasınız. Sadece kesiyordum, aşağı atıyordum. Kesip aşağı atıyordum. Toplamasını da sağ olsun eşim yaptı. Arkadaşlar şimdi balkonun üstündeki sardunyalara geldim. Bunların keyfi daha iyi. Neden keyfi daha iyi? Arkadaşlar bu arada unutmadan size küpelimin göstereyim. Sesten de anlaşıldığı gibi, duyduğunuz gibi küpelim 2 gün önce tam kurudu dedim. Çünkü hava çok sıcaktı. Her gün sulamadığım için 2 gündür suluyorum. Tekrar canlandı. Petunyalarda sıkıntı yok. Sardunyalar birazcık böyle moralini düşürmüş gibi. Ama önümüzdeki hafta yağmurlu olacak. Arkadaşlar şu gördüğünüz İspanyol eteği gibi olan petunyam kendi kendine çıktı. Arkadaşlar bu da kaçtır diyorum. Ben çok petunya tohumu ektim. Benimkiler kendi elimle ektiğim hiçbir tanesi çıkmadı. 3-4 tane petunya çiçeğim kendi kendine çıktı. Çok da güzeller. Geçen sene hiç petunya çiçeğim pembe yoktu. Ama demek ki arıların birbirinden alıp diğerine aşılamasıyla renk değişimi olmuş. Açık pembe bir iki üç tane petunyam çıkmış. Çok güzeller. Çok beğendim. Arkadaşlar biraz önceki gördüğünüz beyaz çalımın Bir Japon çalısı, ondan sonra bir onu, bir de lüpinenin yerini değiştireceğim. Ama önümüzdeki hafta, çünkü yağmurlu havalarda biz çiçeklerimizin yerini değiştirirsek arkadaşlar aklınızda bulunsun, çiçeklerimiz çok hırpalanmıyor. Sanki hiçbir yerde değişime uğramamış gibi yeni yerlerinde hayatlarına devam ediyorlar. Lüpini şu anda tomurcukta. Şu anda eğer yağmurlu havada değiştirirsem hırpalanmayacak çok. Ama yağmurlu sıcak havada değiştirirsem lüpinin diğer çiçeklerini güçlü şekilde açacak. Gördüğünüz gibi beyaz çok güzel olduğu gibi sıcaktan ve yağmurdan da etkileniyor. Ve böyle de kirli bir beyaz ortaya çıkıyor. Olsun yine de kokusu filan kendisi çok güzeldir. Kırmızı olsun, pembe olsun, mor olsun. Sardunyalar her zaman sizi mutlu eden, çiçek verenlerdir. Arkadaşlar hava çok sıcak, gerçekten sıcak ama balkonun yüksek olduğu için biraz daha esiyor. 3 tane sakız sardunyam var arkadaşlar. Telefonumu düşürmeden beraber bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da sakız sardunya. Ortadaki kırmızı da, köşedeki pembe de. Bunlar daha çok küçük, daha çok yeni. Yavaş yavaş serpilip büyüyecekler inşallah. Size ve bana güzelliklerini gösterecekler. Bizi mutlu edecekler. Arkadaşlar sardunyamlarımı da gösterdim size. Köşedeki begonyamı da göstereyim. Yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. Arkadaşlar bahçenizden çiçek, pencerenizden çiçek, gönlünüzden sevgi ve huzur, vücudunuzdan sağlık ve sıhhat eksik olmasın. Sevdiğiniz yerde, sevdiklerinizle mutlu olduğunuz insanlarla kalın. Allah'a emanet.